Ben Hakan Yıldız. Burada acayip bir rüzgar geldi. Sonra hortuma döndü. Hortum vurdu bu çatıları hepsini devirdi. Direği devirdi. Elektriklerimiz hepsi kesik. Yetkilileri aradık. Kimse gelmedi. Şu anda hepimiz karanlıktayız. Mağdur durumdayız.
Yetkililerden kimse gelmedi mi?
Yok, gelmedi. Kimse gelmedi. 5-6 kere telefon açtı, kimse gelmedi. Bizi kandırdılar. Dedi geleceğiz, kimse gelmedi.
Yok yok, bizim çocuk gitti Çetin orada yıkama Çetin belki tanır.
Hatta telaşa gittiler, yine gelmediler.
Şu an ışıklar yanmıyor değil mi?
Yok, şu anda yanmıyor. Hepimiz karanlıktayız.
Teyzeciğim, ne oldu böyle burada?
Vallahi biz içerideydik. Hortum kalktı. Hepsini katma karışık etti. Vallahi her tarafa da biz telefon ettik. Kimse gelmedi.
Şu an
Yok, kimse gelmedi. Bak bu karanlıkta mağduruk. Bak Ramazan günü bu çoluk çocuğu böyle bu halde. Ya kime diyecek derdimizi? Şimdi de arka tarafa dön bak, arka taraf nasıl?
Şu çatıda elektrik yok değil mi burada?
Yok yok yok. Yok yok yok. Gel gel. Sen gel. Biz bak gel gel.
Şu an tellerde asılı.
Evet. Bak tellere baksana, çatı vurmuş, tellerin üstünde kalmış, her taraf yerde teller.
Kardeşim, sen gel buraya.
Yetkilileri kimi arıyoruz, kimse gelmiyor.
Sen gel buraya kurban olurum. Gel gel sen gel korkma.
Bak şu taraflara bakın.
Tellerde bir şey yok. Yok, tellerde bir şey yok.
Teyze, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanırım, Rebiye Sarıdağ. Bu evimdir. Böyle olmuş. Her tarafa haber verdik. Hiç kimse gelmedi. Çoluk çocuk hep karanlıkta, ben de mağdurdayım. Bu nasıl olacak? Kime el atak? Kime diyek derdimizi? Biz de size ne diyoruz? Artık siz de ona göre bakın.
Çatı komple uçmuş değil mi efendim?
Komple hiçbir şey yok çatıda. Bak altında da bütün hep su şeyler var içinde. Tasaklar kalmış. Güneş alerji patladı bütün hep öyle bak yıkıldı. Ama bu karanlıkta da oturmuş mumun önünde. Bu karanlıkta nasıl iftar açtık hiç bile iftarımızı törel açmamıştık.
Buzdolapları var de anne.
İki tane buzdolabı içinde.
Bilmiyorum ben hangisini anladım. Hele sabahtan beri titriyor korkumuzdan. Ateş tuttu bütün telleri. Kapının önündeki o direği çoluk çocuk bağırıştı. Ben korkma, ben dedim ki zar şey çarptı. Hava gürledi dedim şimşek attı. Bilmiyorum artık, kurban olayım ben ne konuştuğumu bilmiyorum. Yani daha titriyorum. Ağaç bak maşallahım hep altında yeşermiş soğanları görüyorsun. Eleme işte zor bir şey bile de oldu.
Bak çatının son hali baksana nasıl olmuş. Hepsi yerle bir olmuş. Hepsi yerlerde. Yetkililerden şey bekliyoruz da bize yardımcı olsunlar. Baksanıza bak çatı ne biçim olmuş. Hepsi bu aşağıya da atmış çatı. Çatı aşağıya da gitmiş.
Ben az önce gittim şeye, ne diyorlar buna ya? Arıza servisine ben söyledim dedi şu an mesela bir
Vallahi hepsine gitti. Hiçbiri gelmedi.
Az önce kendisi
Tut böyle.
Bak bak aşağı kadar hepsini atmış ya. Çatılar hepsi aşağıda yani.
Işığı tutabilir miyiz aşağıya doğru?
Bak. Hep aşağıya doğru atmış.
Aman darana bir çatı.
Şikayetçi Bu arada da şu küçük var.
Tabii tabii. İşte darı dünya tabii. Anne gelme, anne sen ne geliyorsun?
Diğer direk de burada.